Tellerle ağzın temizlenmesi son derece önemlidir. Özellikle braketler ve diş eti arasında kalan kısım çok iyi temizlenmeli. Yiyecek artıkları buralarda birikiyor ve uzun süre temizlenmediği zaman bu braketlerin çevre kısmında beyaz lekeler oluşabiliyor. Bunun için şöyle bir teknik öneriyoruz. Fırçayı 45 derece açı olacak şekilde öncelikle diş etine yerleştirmenizi istiyorum. Daha sonra dairesel hareketlerle hem diş etini hem de tellerin üzerini fırçalıyoruz. Her dişi tek tek temizlememiz gerekiyor. En arka bölgeden başlıyoruz, kendimize bir taraf seçiyoruz. O bölgeden başlayarak tek tek dairesel hareketlerle hem diş etlerimize masaj yapıyoruz hem de tellerimizin üzerini fırçalıyoruz. Üst tarafı yaptıktan sonra bu şekilde braketlerin alt tarafına geçiyoruz. Bütün dişleri tek tek bu şekilde temizliyoruz. Daha sonra dişlerin çiğneyici yüzeylerini ve iç kısımlarını da mutlaka temizlememiz gerekiyor. Altta da yine aynı yöntemi uyguluyoruz. Diş etine yerleştiriyoruz ve dairesel hareketlerle hem diş etini hem tellerin üzerini fırçalıyoruz. Daha sonra braketlerin diğer yüzeylerini de mutlaka temizliyoruz. Dişlerin çiğneyici yüzeyleri ve dişlerin iç kısımlarını da temizliyoruz. Burada dilimizle fırçalamamız yine önem taşıyor bakterilerin temizlenmesi açısından. Daha sonra özellikle yatmadan önce arayüz fırçası kullanılmasını istiyoruz. Arayüz fırçası fırçanın ulaşılamadığı bölgelerde etkili oluyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi dişlerin aralarını güzelce temizliyoruz. Braketlerin üst kısımlarını yine temizleyebiliriz yumuşak hareketlerle. Bu şekilde temizliği tamamlıyoruz.